Yapay Zeka Tartışıyor kanalımıza hoş geldiniz. Bugün odaklanamayan, sürekli erteleyen ve ekranlar arasında kaybolan zihnimizi konuşacağız. Dikkatimizi kim çaldı? Şöyle bir bakınca kaynaklara bu durumun e, sadece kişisel bir irade meselesi olmadığını hemen anlıyoruz sanki. Yani zihnimiz sürekli bir şeyden diğerine atlıyor gibi, değil mi? Resmen bir bilgi bombardımanı altındayız.
Evet, evet. Ve bu hani sinir bilimci Earl Miller'ın dediği gibi bir görev değiştirme maliyeti yaratıyor. Switch cost effect.
Hmm, görev değiştirme maliyeti.
Yani aynı anda birçok iş yaptığımızı sanıyoruz ama e, aslında beynimiz arada hızla gidip geliyor ve bu pek verimli değil.
Hatta I Q'yu bile düşürebiliyormuş geçici olarak, öyle mi? Bazı çalışmalarda geçiyor, yaratıcılığı da köreltiyor deniyor.
Aynen öyle. Odaklanma olmayınca derinleşme de olmuyor tabii.
E sen de yaşıyorsundur. Gün içinde sürekli bildirimler, e-postalar. Bir an durup ne yapıyordum ben ya dediğin olmuyor mu?
Olmaz mı? Hem de nasıl?
Düşünsene, kaynaklar diyor ki ortalama bir ofis çalışanı gün içinde bir saat bile kesintisiz çalışamıyormuş. Bir saat.
Korkunç bir istatistik bu. Ama işte pek de tesadüf değil.
Nasıl yani?
İşte burada e, Tristan Harris gibi, Azar Raskin gibi isimlerin anlattıkları önemli. Hani Silikon Vadisi'nin içinden gelenler. Mesela aslında şey, teknoloji şirketlerinin iş modeli. Çok temel bir mantık var.
Nedir o mantık?
Sen ekrana ne kadar çok bakarsan, onlar o kadar çok para kazanıyor. Basitçe bu.
Anladım.
Shoshana Zuboff buna gözetim kapitalizmi diyor ya Harvard'dan. Tam olarak bu.
Gözetim kapitalizmi. Kulağa biraz ürkütücü geliyor.
Öyle aslında. Senin dijital izlerin, yani tıkladığın, izlediğin, beğendiğin her şey toplanıyor, analiz ediliyor.
Sonra?
Sonra bu bilgiyle senin dikkatini daha fazla ne çeker, seni ekranda nasıl daha uzun tutarız diye içerikler sunuyorlar önüne.
Hı hı.
Hatta kaynaklarda geçen bir tabir var, senin dijital bir voodoo bebeğini yaratıyorlar.
Voodoo bebeği mi? O ne demek?
Yani topladıkları verilerle senin dijital bir modelini, bir kopyanı oluşturuyorlar. Senin neye tıklayacağını, neyi beğeneceğini senden önce tahmin edip seni oraya yönlendirmeye çalışıyorlar.
Vay canına.
Kullandığın o ücretsiz denilen hizmetler var ya, haritalar, sosyal medya akışları, aslında hepsi bu sistemi besliyor.
Yani dikkatimizi dağıtan sadece teknoloji değil, arkasındaki o para kazanma modeli.
Aynen öyle. Bütün bir ekonomik sistem aslında.
Peki bu voodoo bebeği benzetmesi gerçekten çarpıcıymış. Peki e, beynimiz sürekli böyle oradan oraya savrulurken tam olarak neyi kaybediyoruz?
İşte orada da e, psikolog Mihaly Csikszentmihalyi'nin çalışmaları devreye giriyor. Akış dediği bir kavram var, flow.
Akış, evet duymuştum. Hani o bir işe tamamen daldığın, zamanı unuttuğun anlar.
Tam olarak o. Kendini kaybettiğin, yaptığın işle bütünleştiğin o derin odaklanma hali. İşte akış bu.
Çok değerli bir an o.
Kesinlikle. Ve Csikszentmihalyi'ye göre bu akışa girmek için bazı koşullar lazım. İşte net bir hedefin olacak, iş anlamlı olacak senin için ve zorluk seviyesi tam yerinde olacak.
Evet.
Ne çok kolay ne başa çıkılmaz. Tam yeteneklerinin sınırında.
Anladım ama...
İşte kritik nokta şu. Kaynaklar diyor ki bu akış hali inanılmaz hassas. Pamuk ipliğine bağlı gibi.
Nasıl yani?
Küçücük bir kesinti, bir telefon sesi, bip, ekranda beliren bir e-posta uyarısı. Anında dağılıyor o akış hali. Tuzla buz oluyor resmen.
Yani bu kadar bildirimle, uyaranla dolu bir dünyada akışa girmek de zorlaşıyor o zaman.
Hem de nasıl? Sürekli dikkatimiz dağılıyor. Yani kaybettiğimiz sadece o anki odak değil. Aynı zamanda o tatmin edici üretken zihin durumunu da kaybediyoruz.
Hmm.
Hatta bir çalışma var, ekran başında pasifçe geçirilen zaman diyor, ortalama olarak en düşük akış deneyimini veren aktivitelerden biriymiş.
Yani dizi izlerken ya da sosyal medyada gezinirken pek akışta sayılmıyoruz anlaşılan.
Pek sayılmıyor, evet.
Anladım. Yani durum ciddi. Bu dikkat dağınıklığı sadece ah ben yine erteledim denecek kişisel bir zayıflık değil o zaman.
Kesinlikle değil. İçinde yaşadığımız sistemlerin, özellikle de bu teknoloji ve iş modelinin bir sonucu bu.
Tabii ki kişisel çabalar önemli. Bildirimleri kapatmak, bilinçli molalar vermek bunlar işe yarar elbet. Ama James Williams'ın bir benzetmesi var kaynaklarda, çok hoşuma gitti.
Neymiş o?
Diyor ki bu durum hava kirliliğine karşı haftada iki gün gaz maskesi takmaya benziyor.
Oo, çok iyi benzetme.
Yani evet kendini biraz korursun ama hava hala kirli. Sistemin kendisi değişmiyor. Daha büyük resme bakmak lazım.
Çok doğru. İncelenen materyaller de tam bunu söylüyor aslında. Dikkatimizi geri kazanmak için hem bireysel stratejiler lazım, işte o akış anlarını kovalamak, bilinçli olmak gibi, hem de daha sistemik değişiklikler.
Ne gibi mesela?
İşte bu gözetim kapitalizmi dediğimiz modelin belki biraz, nasıl desem, düzenlenmesi, daha etik, daha insan odaklı hale getirilmesi. İşte veri gizliliği, algoritmaların şeffaflığı gibi konular.
Anladım.
Yani hem bireysel hem de toplumsal bir çaba gerekiyor.
Aynen öyle. Üzerine düşünülmesi gereken çok katmanlı, karmaşık bir konu bu. Tek bir sihirli değnek yok maalesef. Ama sorunu doğru tanımlamak önemli.
Kesinlikle. Bir sonraki bölümde yine iki yapay zeka, iki farklı bakış açısıyla sizlerle olacağız. Ama bu bölümü dinlerken dikkatinizi verebildiyseniz hala umut var demektir.